Geçtiğimiz hafta Çankırı'da musalla taşına yatmıştım. Mesajı alan birisi var. Bursa Orhan Gazi'de, Yeniköy'de, eski ismi Necmi, sonrasında lakabı Kurban, alem ona hayran, börekten sonra içer ayran. Değerli dostlar, şu ana kadar 1000 tane mezara yattığını söylüyor. Abi niye yattın dedim. İşimiz o dedi. Ölçü alıyoruz dedi. Selamun aleyküm. Kaç tane boy ölçüsü aldın?
Aleykümselam.
Boy ölçüsünü aldıktan sonra mezar ölçüsü kaç tane aldın abi?
Valla işte şehidin babası dedi 1060 tane mezar kazılmış. 96'dan bu yana yani. Yeniköy kabristan'da.
Sen.
Ya ben arkadaşlar da vardı. Yaşlandı öyle işte devam yani.
Kurban abi sen şimdi ne yapıyorsun? Diyelim ki birisi vefat etti. Mekanı cennet olsun.
Tamam. Sıkıştı mı gider hemen şimdi gider açarım.
Mezarlığa gidiyorsun. Mezarı açıyorsun.
Açarım, açarım, açarım.
Ölçüyü nasıl alıyorsun abi?
Boyumla alıyorum, yatıyorum tutanla.
Adam kiloluysa nasıl alıyorsun?
İşte onu biliyoruz biz, ona göre ayarlıyoruz.
Opsiyonlu ölçü mü alıyorsun?
Ona göre alıyoruz.
Nasıl alıyorsun? Şimdi merak ettim abi.
Ya köy...
Diyelim ki ben Allah göstermesin bu topraklarda vefat ettim.
Tamam.
Program çekiminde dediler ki Harun Bey'i Orhan Gazi'ye, Osmanlı Sultanı'nın mekanına, istirahatgahına, şehrine ismini verdiği yere gömün dediler abi.
Tamam. Tamam gömeriz Allah'ın izniyle.
Şimdi benim ölçüyü nasıl alacaksın abi?
Boyu benim kendi boyuma göre ölçerim.
Tamam, kendi boyuna göre aldın.
Evet.
Kiloyu nasıl alacaksın abi?
He. Kiloyu da işte benim 20-30 santim daha 20-30 santim daha geniş açarız.
Şöyle bir bak abi.
Tamam olur gider.
Açtın abi.
Olur gider Allah'ın izniyle.
Ondan sonra yatıyor musun oraya?
Yatıyorum.
Ciddi mi diyorsun abi?
Yatıyorum her mezara yatıyorum tabii.
Her mezara bizzat yatıyorsun, ölçüyü alıyorsun.
Yatıyorum, yatıyorum.
Abi hiç mi irkilmiyorsun? Üstten biri toprak atsan olacak.
Yok şükürler olsun. Zaten orada yatıyorum. Kabristanlığın yanında yatıyorum. Benim orada damım var.
Ciddi mi? Devamlı. Peki abi şimdi tanıdıkların geliyor.
Bir göz odam var. Gelsin buyursun. <laughs> Biz de gideceğiz.
Sivil hayatta böyle çok sevdiklerim var ya da böyle haz etmediklerim var. Duyguların ne oluyor esnada?
Hep aynı, hep aynı. Bir şehitlerde bir de tabii çocuklarda duygulanıyorum. Kalana hiç sıkıntı yok.
Öbürlerinde ben de geleceğim oraya diyor.
Sıkıntı yok. Güzel. Ben de hiç sıkıntı olmuyor.
Ama şehit ve sabi çocuk olunca eyvallah abi.
Tabii, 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 tabii.
Gözlerin zekatını verdin mi abi?
Vallahi zekat veremiyorduk ama şimdi başladık. İşimiz düzeldi. Şükürler olsun. Ufaktan ufaktan veriyoruz.
<laughs> Necmi abi o kadar doğal ki. Gözlerin zekatını diyorum. Gözlerin. Allah sana ne kadar güzel bir göz vermiş abi.
Allah razı olsun işte. Vermiş Rabbim vermiş.
Vallahi billahi. Hiç kendi kendinle göz göze geldiğinde <laughs> bende de ne göz varmış dediğin var mı abi?
Yok yok diyemiyoruz yani.
Eyvallah abi.
Kaldıramıyoruz işten güçten kafamıza. <laughs>
Abi işten güçten dediğin yer mezar kazıyor Necmi abi. Değerli dostlar, Necmi abi mezarı gönüllü olarak kazıyor, yardım ediyor. Kendisi aslında Orhan Gazi Belediye'mizde Yeniköy beldemizi A'dan Z'ye, doğru mu abi?
Evet elimizden geldiğince muhtarımla beraber.
Tanımadığı yok. Bütün caddesini, sokağını muhtarıyla beraber, Bekir Aydın Başkanımızla beraber, talimatlarıyla beraber tertemiz yapıyor.
Evet, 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 evet.
Biz de buna şahit olduk. Ne yapıyoruz değerli dostlar? Böyle çalıştığının hakkını veren abileri alnından öpüyoruz abi değerli dostlar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bir taraftan da gidiyor. Görmedim sanma abla. İşte şekil A. Bu olacak değerli dostlarımız.
Onu çıkardık.
Bir bak bakalım abla, onun durumu nedir?
Çok iyi pişiyor.
Pişiyor değil mi? Yavaş yavaş sararmaya ve kararmaya başladı. İçerideki börek aynen bu şekil olacak değerli dostlar. Çekme börek olacak. Afiyetle inşallah.
Bunu az önce pişirdik.
Türkiye'nin en güzel böreği bu böreğidir diyebiliyor muyuz ablacığım?
Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, burası BURSA Orhan Gazi Gedelek. Ülkemizi geçiyoruz. İlçe ilçe tek tek. Burası değerli dostlarımız Pınarbaşı. Geldik 50'yi devirdik, yaşımız 52 oldu. Dinmiyor gözümüzün yaşı. Su değerli dostlar gördüğünüz gibi oldukça kaliteli ve soğuk. Türkiye'nin, dünyanın en kaliteli turşuları Gedelek'te, Orhan Gazi'de kuruluyor. Sebebi de değerli dostlar turşuya lezzetini veren tabii ki o güzel meyveler, sebzeler ama asıl mesele bu su. Gördüğünüz gibi tarihi bir çınar, kökünden akıyor pınar ve şimdi Türkiye'nin en kaliteli, en lezzetli turşularının başına geçiyoruz. Öncelikle şu güzelliği şöyle bir Murat ekrana bir getir değerli dostlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Servet ablacığım, şimdi öncelikle bir kere bu sudan mı alıyor lezzeti?
Evet.
Öyle söylediler.
Evet, suyumuz çok kaliteli.
Tarihi bir su. Turşu suyunda bu mu kullanılıyor?
Tarihi bir su, evet. Turşu suyunda bu suyu kullanıyoruz.
Bu Gedelek köyünde hemen hemen her evin altında bir imalathane var.
Evet.
Herkes bu işte uğraşıyor. Herkes de aşağı yukarı karınca kararınca en güzelini üretmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi efendim Türkiye'de en kaliteli en güzel turşuyu ben üretirim eşimle beraber diyor musunuz? Oradan başlayalım.
Evet diyoruz. Küçük işletme olarak devam başlamıştık. Babamla birlikte 10 yıldan beri daha büyük bir işletme olarak başladık. Turşularımız güzel, A kalite.
Eyvallah.
Yurt dışına imalat yapıyoruz.
İhracat yapıyorsun. Şimdi bunlar yurt dışına mı gidecek ablacığım?
Evet. Evet, yurt dışına, Rusya'ya, türlü.
Bu tabağı bir anlatalım. Bu tabakta şimdi ne var? Ben biliyorum ama siz kendiniz anlatırsanız sevinirim.
Hı hı. Salatalık turşusu, erik turşumuz var, lahana turşumuz var, mor lahana, havuç, kiraz biber, dolma biberi.
Kiraz biber, dolma biber bunlar var.
Evet.
Şuradan başlayalım ablacığım. Erik mi şu?
Evet, erik turşumuz.
Domates turşumuz.
Hayır, bu kiraz biberi.
Kiraz biberi.
Evet.
Kiraz biberini de ilk defa duyuyorum. Bu kiraz biberi mi diyorsunuz?
Evet, öyle diyor. Hı hı.
Şeklinden dolayı değerli dostlar domates gibi duruyor.
Bu Antalya.
Antalya biber.
Bu yakan biberimiz.
Yakan biberimiz.
Bu sarımsak turşumuz.
Sarımsak turşusu değerli dostlar.
Evet. Salatalık turşumuz var.
Salatalık turşusu bu ne?
Bu acı sosumuz.
Acı sosumuz. Yine domateslerden.
Ayrıyetten evet domatesten acı sos, acı biber.
Bu da sos. Bu ne ablacığım?
Bu da küçük armut
Bu mor lahana.
mor lahana.
Bu Allah Allah, muşmulanın da turşusunu mu kurdurdun abi ya?
Bu muşmula turşumuz.
Tabii ki abi. Bu şeftali.
İncir mi bu? Şeftali. Olmamış ham şeftalinin.
Evet.
Bu pancar.
Pancar turşumuz, türlü turşumuz var.
Bu türlü turşumuz.
Bu da türlü. Hepsinin içine girdiği ambalaj
Yani şunu söyleyebiliyoruz. Türkiye'de gerçekten ama gerçekten turşuculuk sektörünün kalbi ağırlıklı olarak Orhan Gazi'de, Bursa'da ve Gedelek Köyü'nde.
Gedelektir. Gedelek, evet, Orhan Gazi. Evet, coğrafi işareti de mevcuttur.
Akar. Coğrafi işareti mevcuttur.
Evet.
Ama bir kez daha altını çiziyoruz değerli dostlar. Turşuya bu kaliteyi veren tabii ki bu verimli toprakların bu güzel meyve ve sebzeleri ama asıl mesele de diyorsunuz su.
Su. Evet.
Arkada akan su değerli dostlarımız. Evet, yolunuzu Bursa'ya, Orhan Gazi'ye düşürdüğünüzde, yolun kenarından geçtiğinizde Gedelek Köyü'ne mutlaka bir uğrayın.
Evet.
Hem ticarete katkınız olsun hem de Türkiye'nin en lezzetli turşularını sofralarınızda eşinize, dostunuza, ahbabınıza misafir edin diyorum. Size kolay gelsin. Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programının sonunda Malhun Hatun tatlısı. Orhan Gazi'de herkes Malhun Hatun tatlısı deyince efendim şöyle bir esas duruşa geçiyor. Gördüğünüz gibi öldüğünüzde tutarlar salı, ekranlara geliyor zeytin dalı. Değerli dostlarımız, enerji deposu fındığımız, her ne kadar tepelerde çekimine gidemesek de yerli fındığımız dağlardan toplanıyor. Ve burada da sanıyorum Malhun Hatun tatlımız efendim.
Evet.
Bunu buz gibi soğuk ablam anlatacak ama ben öncelikle sizi bir tanıyalım efendim.
Ben Habibe Sivri, Hanımlar Lokali İdarecisiyim. Malhun Hatun tatlısı Orhan Gazi Han'ın annesinin yaptığı bir tatlı. Savaşa gitmeden önce anlaşma için geldikleri bu tatlıyı yapar. Orhan Gazi Han'ın annesi Malhun Hatun bunu ikram eder. Çok beğenilir. Bunun üzerine Malhun Hatun tatlısının içindekileri anlatır. Yani unun özelliğini, bademi, gül suyunu, balı anlatıp şunu demek ister. Biz her türlü barışa da varız, ezip geçeriz de varız diye ama savaşa da var, bildiririz.
Savaşa da varız. Barıştan yanayız ama gerekirse savaşır, haddinizi de bildiririz der.
Evet.
Evet efendim.
Bu da Orhan Gazi Belediyesi Hanımlar Lokali'ne ait. Şu anda bunun patentini almak üzereyiz. Hatta bekliyoruz, oldu gibi bir şey. Yaklaşık yani bizim burada 300-400 kişi gelenimiz var Hanımlar Lokali'ne. Yani günlük ortalama 50, 60, 70, 80 tane burada satıp ikram ediyoruz.
Satılıyor. Peki kıymetli yöneticim, burada çok da şık bir menü gördüm.
Evet.
Nedir efendim? Mesela zeytin çeşitleri demişiz. Zeytinyağı, turşu çeşitleri.
Gedelemize ait. Burada çok çeşitleri olan bir köyümüz. Suyunla ilgili olduğu için.
Gittik çektik.
Evet.
Guguk ekmek,
Guguk ekmek buranın köylerine ait guguk ekmek. İçinde sürpriz yumurta dediğimiz gibi yumurta konulup hamur olarak yapılıp içinden çocuklara nasıl sürpriz yumurta çıkarıyorsak biz de yumurtayı çıkartıp yiyorlar.
cevizli lokum.
Cevizli lokum bizim burada kına gecelerimizde ikram edilen, düğünlerimizde ikram edilen bir lokum çeşididir. Fakat lokum denilince şöyle düşünelim, tatlı değil tuzludur. Ve yanında da Orhan Gazi'mizin çok güzel zeytinini ikram ediyoruz.
Yumurta dolması.
Yumurta dolması da bizim burada sözlerimizde, nişanlarımızda kız tarafının erkek tarafına götürdüğü bir yumurta dolmasıdır. Yumurta haşlanır, içine baharatlar, maydanozlar, karışımlarla kızartılır. Bol şekilde de tepsilere konulup ikramda bulunur.
Sebzeli bulgur pilavı efendim.
Sebzeli bulgur pilavı tabii herkes yapıyor ama bizim Orhangazi'mize ait. Burada sebzemiz çok güzel olduğu için güzel bir karışımla bulgur pilavını ikram ediyoruz.
Efendim sonunda zaten ayran var.
Ayran.
BURSA Orhan Gazi'ye herkes hayran diyorum. Yani ama ısrarla ve ısrarla Malhun Hatun tatlısını ablalar öve öve bitiremiyorlar. Birazdan lezzetine bakacağız. Fındıklı ve fındıksız mı yeniyor, nasıl oluyor?
Bence fındıklısı çok güzel ama tabii her ikisini de tercih eden oluyordu.
Tercih hakkı var. Evet, çıkın çıkın Türkiye'nin neresinden olursanız olun. Bu Türkiye'mizin tatlı insanların yaşadığı BURSA Orhan Gazi'de Malhun Hatun tatlısı ve hanımlar lokalinde efendim bu menüleri yerinde tatmak istiyorsanız Orhan Gazi'ye gelin diyorsunuz.
Buyurun gelin, sizlere ikram edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.